Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Call of Dragons oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar gelecek güncellemeyi veya video izlediğiniz tarihe göre gelen güncellemeyi hep birlikte inceleyeceğiz. Mükemmel olaylar geldi. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Oyunu eğlenceli hale getirecek bütün şeyler hazırlanıyor. Bütün güncellemeler geliyor. Bu yüzden mutluyuz tabii ki de. E, şöyle hemen e, ilk gelecek şeyi söyleyeyim. E, direkt videonun kapağında en çok belirttiğim, en güzel olan e, bir kısım, yani bizi sevindirecek en iyi kısımdan bahsedeyim. otuz versus otuz savaşlar olacak arkadaşlar. otuz versus otuz savaşlarında otuz kişilik bir klan ara otuz kişilik bir klanla rakip otuz kişilik bir klan bulacak. Aynı güçte olacaklar tabii ki bunlar. Ve e, karşı karşıya geleceksiniz. Bu zaten artık eşleşme sistemi nasıl olur onu göreceğiz. Burada amaç e, Rock oynayanlar bilir. Ben Rock'u o kadar çok fazla oynamadım. Ama e, biraz araştırma yaptığıma göre Rock'undan aynı. Ama burada can taşı varmış ve can taşını bildiğin taşıyorsun. E, ilk başta arkadaşlar bundan bahsediyorum. E, komutan levelleri full oluyor. Komutan yetenekleri ve levelleri full oluyor. Bunları bilmiyorsanız videoda öğreneceksiniz işte. E, komutan yetenekleri, yani komutan beceri ağacı full oluyor ve istediğiniz şeyde gidebiliyorsunuz. E, böyle bir mana taşı var. E, Roads of War e, savaşında İngilizcesi Row diye kısaltılır büyük ihtimal. E, İngilizcesi Roads of War, e, bizim Türkçe'ye farklı çevriliyor. Mana taşı var. Bu mana taşını kendi tarafımıza götüreceğiz. Size kısa bir örnek göstereyim. Baktığınızda e, böyle bir klan var. Aynı yerde başlıyorsunuz. Kalelere bakın. Bakın arkadaşlar, iki klanın da başlangıç konumu bu şekilde. Gördünüz mü? Bayraklar değişir bilmiyorum ama sarı ve mavi ekip olarak ikiye ayrılıyorsunuz ve başlangıç konumlarını gördünüz. Şuradaki tepeyle buradaki tepe. Burada da arkadaşlar bakın e, bir saldırı var burada. Z Z Z bir ve S S S iki. Örnek veriyorum zaten sarı ve mavi ekip. Ee, şöyle baktığınızda can taşı gidiyor. Götürüyorlar can taşını. Bunlar da engellemeye çalışıyor can taşının gitmesini. Hani e, güncellemeyi böyle detaylı anlatıyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Şöyle baktığınızda rally açılmış sanırım ve rally de açılabiliyor. Onu da size göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, geçiş savaşları burada da var. E, bu mavi taraf şuradaki şeyi korumaya çalışıyor sanırım. Mana taşım artık neyse korumaya çalışıyor. Ee, yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Askerleriniz gitmiyor. Komutanlarınız full level oluyor. Rally açabiliyorsunuz. Mana taşını kendiniz götürüyorsunuz. E, mana taşını engellemeye çalışacaklar. Ve burada videoda da gösterdiğim kesitlerde de anladığınız üzere çok süper bir savaş olacak. Haritayı da zaten gördünüz. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Ödüller tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama e, kafa vereceği kesin. E, Rock'ta da kafa veriyorum çünkü burada da kafa verir. Ama sayısı tabii ki de belli değil. Şöyle arkadaşlar, videoda da gösterdiğim gibi başlangıç konuları bu şekilde. Oyundaki bence en zevkli şey olacağı kesin bu Row'un. Öyle düşünüyorum. Ee, bir de arkadaşlar yeni etkinlik geliyor. Onu da size anlatayım. Yeni etkinlikte arkadaşlar Melaket Savaş Alanı diye bir şey var. Bu arkadaşlar bir versus bir değil, yanlış anlamayın. Burada e, Hani bir tane etkinlik gelmişti ya, iblisleri öldürüp puan kasıyordunuz. Onun gibi on tur boyunca gelen düşmanları yeneceksin. Düşmanlar her turun başında buff kazanır. Yani daha önce yendiğin düşmanlar e, sonraki turda çok güçlü hale gelecek. Süre sınırını aşmadan tamamlarsan ek puan kazanırsın. Şey yolu gibi bir şey bu. İşte ödüller de belli olacak bakalım ama böyle bir etkinlik geleceğini önceden söyleyelim. Artık arkadaşlar oyuna hani belki de oyunun başında olması gereken bir şey etkinlik takvimi geliyor. Yani sen e, köklü, gelişmiş bir firmasın. Daha önce tecrüben var. Etkinlik takvimini neden sonradan getiriyorsun, değil mi? Ya belki her şeyi yerine, düzene koyup getirmiş, getirmek istemiş olabilirler ama bu videoda da görmüş olduğunuz gibi etkinlik takvimi oyuna geliyor. Ondan sonra arkadaşlar yeni bir eserimiz var. Hepimize hayırlı olsun diyemeyeceğim çünkü okçu eseri. Kaçıncı okçu eseri gelişi? E şöyle baktığımızda bu Altın Tüy adında bir eser var. Nişancı, P V P ve kontrol yeteneklerini barındırıyor. Verdiği hasar iki bin sekiz yüzlük bir hasar veriyor ve Legion'a hareket hızı veriyor. Sefer hızı veriyor yüzde on beş. Pasifi ise eğer Fragger'la kullanırsan e, verdiği beceri hasarını ek olarak ekstradan beceri hasarı verir. dokuz yüzlük bir ekstra veriyor. Hedef Legion'u hareketsiz bırakır. Şöyle bir şey var. Ee, burada Legion hareket edemez diyor. Stun olarak sayar mı bunu? Çünkü hareket edemez ve düz atak ya da uzaktan vuruyorsa normal büyü yeteneği atabiliyor mu? Önemli olan bu. Şöyle baktığınızda arkadaşlar beş levelde yüzde otuzluk bir hareket hızı veriyor ve yüzde yirmi dörtlük bir atak veriyor. Şöyle bir e, örümcek ağ atmışsın şeklinde bir şey var. Efekti var diyelim. Bunu atınca hareketsiz bırakıyor ama mesela şurada yakın dövüş birimi kullanmış. Hani uzaktan vuramıyor. Eğer e, büyücüye ya da nişancıya onu attığında sana doğru gelemez. Evet. Ama e, düz atak ya da normal atak atabiliyor mu? Eğer ki stun, yani bildiğimiz stun atar gibi bir hareketsiz bırakması varsa, yani ne yetenek ne düz vuruş ne de hareket edemiyorsa çok O P bir item ve bu oyunun dengelerini değiştirecek bir item. Bunu size söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar oyuna pet sistemi gelebilir diye e, düşünüyorum. M M O R P G oynayanlar zaten bir keyiflendi. Ama pet sistemi nasıl entegre edecekler onu bilmiyorum. Yani savaşta giderken arkamızda pet mi koşacak? Gibi değil mi? Hani M M O R P G'de olur ya. Ya da haritanın belli bir kısmında zebella olarak, hani zebella tarzında mı olacak bu petler? Nasıl olacağını bilmiyoruz ama böyle bir şey görsel var. Ee, en gizemli sakinleri yakında ortaya çıkacak. Yani bu e, savaş hayvanları diyor. Rock'taki itemin, yani item'ın yerine geçebileceğini düşünüyorum bunun. Ama bunun gelmesine daha çok var. Yani henüz bundan kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Çünkü çok uzun bir süreler boyunca e, gelmeyeceğini düşünüyorum. En az bir dört beş ay diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar bu videodaki bence en eğlenceli e, kısım, en heyecanlanacağınız yer otuz versus otuzdaki olaylardı. Yani orada da e, bildiklerimi, bana atılanları, bana atılanlardan fazlasını hatta size gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada yetenek yerinde böyle bir şey gördüm. Hepsine verebiliyor.
Yani bütün yeteneklere verme şansımız mı olacak yoksa yine aynı şekilde leveli kadar sınırlı mı? Şimdi burada çünkü kafa karıştırıcı bir şey var. E, Megic'e gitmiş, P P gitmiş, kontrole gitmiş ve şöyle bir şey gösteriyor. Yani bilemedim. E, full böyle olursa zaten best olur. <laughs> Oğlum her şey full. Mesela böyle olursa arkadaşlar barış koruma olan adamlar, yani barış koruma olan komutanlar çok da işe yaramayacak diye düşünüyorum. Bu şekilde bir başlangıç olacak, zaten söylemiştim. Bu arada arkadaşlar klan olarak katılacaksınız. Hani otuz versus otuz olduğu için e, e, bulunduğunuz klandan farklı bir klana geçebilirsiniz. otuz kişi. Çünkü başka bir şeye başvurmak için. Ama arkadaşlar bu şeye başvurabilmeniz için otuz versus otuzluk Row savaşına başvurabilmeniz için yapmanız gereken bir şey var. Bir tane ittifak kulesi olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Yani aklınızda tutun. Ee, şimdiden söyleyeyim ki güncelleme gelince kimse yabancı kalmasın. Ona göre hazırlığını yapsınlar. Evet arkadaşlar, Lejyon kapasitesi de böyle e, sezon bir, sezon bir buçuk ve sezon iki olarak ayrılmış. E, sezon birde kırk bir bin beş yüz iken sezon ikide, yani sezon bir artıda diyelim seksen yedi bin beş yüz oluyor. Yani e, bu da sanırım sezon bir ile sezon iki, e, yani sezon bir ve sezon bir artı klanlar arasında bir savaş olmayacağını gösteriyor. Eğer olursa dengesizlik olur. Çünkü benim lejyon kapasitem senden çok çok fazla olacak. Yani kırk altı binlik bir fazlalık var. E, bu yüzden sezon bir, yani yeni başlayan ekiplerle e, sezon bir artıya, sezon bir plus'a geçmiş ekipler savaşmayacak. Aynı şekilde sezon bir plus ve sezon iki arasında bir savaş olacağını düşünüyorum. Çünkü ordu sayıları eşit. E, şöyle aldığınız skorlar, e, kim ne kadar skor almış o da gözükecek arkadaşlar. E, burada da e, toplam skorunuz ve bu skora katkı eden insanların bireysel e, skorları da gözükecek. Bunu da unutmayın. Bakın arkadaşlar, e, burada ödüllerin bazıları açıklanmış. E, personel skoru on binin üzerinde yaparsan arkadaşlar bin mücevher, on kafa ve on bin asker çıkarma. Bir saatlik yirmi beş tane asker üretimi veriyor ve on tane de kaynak veriyor. Burada player ama. E, yani yaptığın dereceye göre on binin üzerinde derece yaptığında e, şöyle bir ödül alabiliyorsun. Gerisi de orada gözüküyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup yorumlara kendinizi belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.